Le Bon, 20. yüzyılın başında bu yüzyılın bir kitleler çağı olacağı kehanetinde bulunmuştu. Aynı yüzyılın sonunda ise yüzyılın başında kitlelerin zaferlerinden emindik, sonunda ise liderlerin tutsağı olduk diyen ünlü Fransız sosyal psikolog Moscovici, kitleleri olumsuzlasa da bu kehaneti doğrular gibidir. Demokrasinin kurum ve kurallarını yeterince hayata geçirememiş toplumlarda demokratik hak arayışlarını ve eşitsizliklere tepkileri yansıtan kitlesel hareketlerin hala önemli olduğu söylenebilir. Diğer yandan belli bir demokratik anlayışa ulaşmış toplumlarda insanlar demokratik hak arayışlarını bitirmiş olsalar da bu kez dünya ölçeğindeki eşitsizlikler için kitleselleşmektedirler. Bu programı izledikten sonra kitle davranışı nedir? Kitle konusundaki ilk kuramsal yaklaşımlar nelerdir? Kitlede kimliksizleşme nasıl gerçekleşir sorularına yanıt verebileceksiniz. Bu konularla ilgili olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Kitle davranışı, grup zihni, anonimlik, bulaşma, kimliksizleşme, beliren norm ve sosyal kimliktir.
Kitle davranışı adı altında görülen davranışlar çok çeşitli olabileceği için kapsayıcı bir tanım vermek zordur. Görece küçük gruplardaki etkileşimlerden binlerce insanın ortak bir amaç için bir araya geldiği eylemlere kadar pek çok davranış kitle davranışı olarak adlandırılabilir. Kitle içindeki birey yalnız olduğu durumdakinden farklı mı davranır? Neden farklı davranır? Kitle içindeki birey davranışları üzerindeki kontrolünü yitirir mi? Kitlenin bireyler üstü bir zihni var mıdır? Gibi sorular üzerinde odaklanan sosyal psikologlar, kitle davranışının nasıl ortaya çıktığını, kitlede ne tür psikolojik mekanizmaların işlediğini açıklayan kuramlar geliştirmişlerdir. Kitle konusundaki ilk kuramsal çaba Fransız hekim Gustave Le Bon'a aittir. Le Bon, kitleyi ilkel, barbar ve korkunç olarak görmektedir. Le Bon, kitleleşme sürecini üç psikolojik mekanizmayla açıklamaktadır. Anonimlik, bulaşma ve telkine yatkınlık. Anonimlik, kitlede kişi sayısı fazlalığının verdiği rahatlık duygusuyla sorumluluk duygusunun ortadan kalkmasıdır. Le Bon, bulaşmayı açıklaması zor olan bir mekanizma olarak görür. Bununla kitledeki bireylerin sanki hipnotize edilmiş gibi karşılıklı olarak birbirlerinin duygu ve davranışlarını taklit ettiğini ifade etmek ister. Lider konumundaki kişi ya da kişilerden kaynaklanan duygu ve davranışlar kartopu gibi giderek büyür ve tüm kitleye yayılır. Telkine yatkınlıktaysa bireyler kitle içinde kişisel bilinçlerini yitirdikleri için kitledeki başat ve etkileme gücü yüksek olan kişiler tarafından kolayca ikna edilebilir hale gelirler. Zaten bulaşma süreci de etkiye açık olma haliyle mümkün olabilmektedir.
Le Boncu anlayış, sosyal psikolojide grup zihni adı verilen yaklaşımın içinde yer alır. Grup zihni yaklaşımı, grup ya da kitlenin onu oluşturan tek tek bireylerden ayrı olarak ve onların üzerinde ortak bir zihni olduğunu iddia eder. Bu bakış açısından grup ya da kitleyi anlamak için tek tek bireylerin zihni değil, grup zihni incelenmelidir. Buna karşılık modern sosyal psikolojinin öncüsü olan Allport, grup zihni kavramını reddetmiştir. Allport sadece grup zihni kavramını reddetmekle kalmamış, grubun gerçekliğini de reddetmiştir. Ona göre tek psikolojik gerçeklik bireydir. Daha açık bir ifadeyle grup tek tek bireylerin toplamından başka bir şey değildir. Dolayısıyla grup davranışını açıklamak için birey psikolojisine bakmaktan başka yol yoktur. Allport'un bireyselci yaklaşım olarak adlandırılan bu yaklaşımını kitle davranışına uyarlayan girişimlerden biri sosyal psikolojide birleşme kuramları olarak bilinmektedir. Kimliksizleşme, bireyin davranışları üzerinde normalde var olan sınırlamaların gevşemesinin saldırgan, antisosyal ve bencil davranışlara yol açmasına aracılık eden psikolojik bir durumdur. Bu yaklaşımda kitleye giren birey, kişisel kimliğini kaybeder, kitlenin isimsiz bir üyesi haline gelir. Bunun sonucu olarak da kitlelerde görmeye alışık olduğumuz aşırı davranışları gösterir. Beliren norm kuramı, modern sosyal psikolojide kitleyi anormal olarak görmekten uzaklaşan ilk kuramdır. Diğer kitle kuramlarının tersine bu kuram, kitle davranışını kuralları olan normal bir sosyal süreç olarak görmektedir. Kitle davranışı bir takım normlar içeriyorsa ve kitlede kendiliğinden yani planlanmamış şekilde davranış gösteriyorsa o zaman hemen o anda ve o duruma özgü norm oluşturuyor demektir. İşte bu yüzden kurama ortaya çıkan beliren norm kuramı adı verilmiştir. Bu kurama göre aslında kitle bir örnek davranış göstermez ama hem kitlenin içindekiler hem de dışarıdan bakanlar tüm kitle aynı davranışı gösteriyormuş yanılsamasını yaşar. Çünkü kitledeki belirli bireyler diğerlerinden farklı ve daha dikkat çekici davranış gösterirler. Sosyal kimlik kuramı, kitlesel süreci mümkün kılan şeyin bireyin kitlede erimesi ve kaybolması değil, tam tersine bir kimlikten başka bir kimliğe geçiş olduğunu ileri sürmektedir. Buna göre kitle üyeleri kitlede bireysel kimliklerini bir kenara bırakarak sosyal kimlik temelinde eylemde bulunurlar. Kitlenin karşısında fiziken bir grup olsun ya da olmasın, kitle üyeleri biz ve onlar ayrımını yapar. Biz kategorisine iç grup, onlar kategorisine dış grup denmektedir. Birey, kendini koyduğu kategorinin diğer üyeleriyle, diğer bir deyişle iç grup üyeleriyle özdeşleşir. Sosyal kimlik kuramına göre tüm zamanlarda tüm kitlelerin saldırgan bir davranış benimseyeceği düşünülmemelidir.
Bu programda kitle davranışını tanımladık. Kitle konusunda ilk kuramsal yaklaşımların neler olduğunu açıkladık. Kimliksizleşme, beliren norm kuramı ve sosyal kimlik kuramını gördük. Ayrıca bu programda modern sosyal psikolojide Le Bon'un anonimlik kavramı kimliksizleşme olarak yeniden ele aldığına değindik. Kimliksizleşmenin bireyin davranışları üzerinde normalde var olan sınırlamaların gevşemesinin saldırgan, antisosyal ve bencil davranışlara yol açmasına aracılık eden psikolojik bir durum olduğuna değindik.